Sokakta karşılaştığımız saldırılardan bir tanesi de mesela gövdeye yapışmak.
Doğru.
Değil mi? Ondan sonra bacaklara yapışmak. Bu arada teknik falan biliyor olmasına gerek yok adamın. Mesela insanlar neyi düşünebilir bu tür pozisyonlarda? Hemen aşağıdan yakalayıp yere düşürüp yere düşürdükten sonra vurmaya çalışacak şimdi. Zayıf nokta olduğu düşünüldüğü için bacaklara saldırırlar. Gel, gel. Şimdi bu adam benim bacaklarımı bu pozisyonda yakaladığında kesinlikle yere düşürür. Dolayısıyla benim bu olayı bu noktaya getirmemem gerekiyor. O zaman ne yapacağız? Eli doğruyu çıkarttığın zaman zaten otomatikman duracak. Burada hiç boşluk bırakmadan harekete devam ediyor olmamız lazım. Gerekirse buradan veya vuruşları yapmak kolay. Eli çıkarttık. Baktım inme problemi var. Ayağı da oradan takıyorum ve sonra çeviriyorum. Daha kolay.